Bugün tarladan samanlığı seyran edeceğini düşündüğümüz yeterince samanı getirdikten sonra şimdi de samanlığa taşıma sırası vakti ve o kadar zor ki bu işlem. Daha önce saman taşıdınız mı? Taşımadıysanız taşımanızı da tavsiye etmiyorum. Çünkü hep vücudunuza falan batıyor. Çok meşakkatli bir iş ve bunun karşılığında bir abone olunmasını hak ediyoruz diye düşünüyorum. Bu arada daha önce ineklerin talan ettiği bahçemizi annem şimdi maydanoz topluyor. Tabii anneler her yeri çiçek bahçesine çevirdiği gibi bahçemizi de yeniden yeşillendiriyor ve e, sağ olsun onun sayesinde doğal şeyler yiyeceğiz yine. Bu arada hava sisli. Ne demişler? Havanın sislisinden, insanın sinsisinden uzak durun. Yani bunlar kim oluyor? Akrabalar. E, neyse aramıza mesafe koymak en güzeli. Bu şekilde şimdi birazcık yorulduktan sonra da motivasyon öpücüğümüzü almak için ineğimizin yanına geliyoruz. Sağ olsun e, bizi motive etmek için güzel bir öpücük kondurduktan sonra akşamleyin e, evde olan kurşunu ne yapacağımıza karar düşünürken tabii ki anneme kurşun dökmeye karar veriyoruz. Bu arada gözü olanın gözü çıksın diyoruz. Bu şekilde de annemin kolu ağrıdığı için bunu yaptık. Bu şekilde günü kapatıyoruz. Abone olun. Bye.